Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün konumuz annelerin ve öğrencilerin e, sürekli şikayet ettiği bir konu. Çok çalışıyorum ama netlerim bir türlü artmıyor. Ya da oğlum, kızım çok çalışıyor ama netleri bir türlü artmıyor hocam. Ne yapmalıyız? Sevgili öğrenciler, sevgili anneler, sevgili babalar. Aslında çok e, zor bir konu değil. Zor bir mesele değil netlerin artması. Öncelikle netler, netlerin artabilmesi için sabırlı olmak gerekiyor. Sabır e, en önemli başlık diyebilirim bu konuda. Çünkü burada iki tane temel nokta var. Bir, öğrencinin durumu gerçekten çok iyidir. Belli bir doyma noktasına gelmiştir. İlerlemek zor olabilir. Netlerin artması zor olabilir. Örneğin yüz yirmi soruluk bir T Y T sınavında öğrenci yüzlere, yüz ikilere, doksan beşlere gelmişse artık o aşamadan sonra hani bir anda yüz yirmi, yüz on sekiz, yüz on dokuz beklemek çok yanlış olur. Burada gerçekten sabır gerekiyor. İkincisi, öğrencimiz on iki yıllık eğitim sürecinde pek fazla bir şey yapmamışsa, temel yoksa, doğru düzgün soru çözmemişse, burada öğrenciden bir anda gelişim beklemek de çok yanlış. Çünkü on iki yılın e, boşluğunu ya da dört yıllık bir lisenin boşluğunu ya da üç yıllık bir ortaokulun boşluğunu kalkıp üç dört ayda, beş ayda doldurmaya kalkarsanız ya da e, çocuğunuzdan üç dört ayda bu açığı kapatmasını isterseniz yanlış yaparsınız. Neden yanlış yaparsınız? Çünkü bir andaki beklenti telaş yaptırır, panik yaptırır. Öğrenciyi de hem psikolojik olarak hem de moral motivasyon açısından ciddi anlamda sıkıntıya sokar. Öğrencinizin e, genel durumunu e, çok iyi belirlemeniz, çok iyi tespit etmeniz gerekiyor ki beklentileriniz de gerçekçi olsun. O zaman burada hani kısaca özetleyecek olursak, birinci meselemiz sabır meselesi. E, yani on iki yılın ya da işte on, on bir, on iki yılın e, boşluğunu üç dört ayda ya da işte altı ayda ya da yedi ayda doldurma beklentisi ya da doyma noktasına gelmiş bir öğrencinin netleri artık e, bazen inişler çıkışlar olabilir. yüzden doksan beşe gelebilir. Ondan sonra T Y T üzerinden konuşuyoruz. yüz ondan yüz beşe gelebilir. Burada bir anda hani yüksek netleri beklemek yanlış. Bir diğer nokta, verimli çalışıp çalışmama meselesi. Öncelikle şöyle bir soru soruyorum. Şu an çocuğunuz Erken vakitte kalkıp ders çalışmaya başlıyor mu? Haftalık düzenli tekrarlar gerçekleştiriyor mu? Haftalık denemesini düzenli, deneme sınavlarını düzenli olarak yapıyor mu? Bu sorulara öncelikle yanıt vermemiz gerekiyor. Çünkü e, erken kalkmak e, verimi daha da artırır. Neden? Çünkü normal vaktinde hani saat dokuzda onda herkes gibi kalkan bir öğrenci niçin kalktığını farkındalığı, farkında bile değildir. Ama sabahın yedisinde, sabahın altısında, sabahın yedi buçuğunda kalkan bir öğrenci bir amaç için kalktığını hisseder ve o moralle, o motivasyonla, onun verdiği güçle günü daha verimli geçirir ve çalışmalarını hatta erken bitirir. Erken bitirdiği için akşam da kendisine dinlenmeye zaman kalır. Hani uyku olarak e, nedir? Bir öğrenci yedi sekiz saat uyku aldığında bence daha fazlasını da hani e, beklemek, daha fazla uykunun ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü geç kalkan bir öğrenci de sevgili veliler, sevgili öğrenciler, yani o gün zaten hem gün olarak hem zaman olarak bitmiştir. Hem de e, zamanın dışında kendimizi hiç iyi hissetmeyiz. Başımız ağrır, vücudumuz yorgundur. Çok yatmışızdır. Gereğinden fazla yatmışızdır. Yatakta daha fazla zaman geçirmişizdir. Bir diğer nokta, öğrenciler ders çalışırken sevgili veliler ya da sevgili öğrenciler ders çalışırken en büyük hatalarınızdan bir tanesi ya sadece konu çalışıyorsunuz ya da sadece soru çözüyorsunuz. Ben çok öğrenciye denk geliyorum. Hocam ben soru çözerek çok daha iyi gidiyorum. Ya Allah aşkına konuyu bilmeden nasıl iyi gidiyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz? Önce konuyu mutlaka öğreneceksiniz. Sacın ayağı üç tanedir burada. Bunlardan bir tanesi nedir sevgili öğrenciler? Konuyu çalışacaksınız. Konuyu pekiştirmek için ne yapacaksınız sevgili öğrenciler? Bol bol soru çözeceksiniz. Eğer siz kalkıp da bir limit konusuna çalışıp da arkasından dört beş tane test, elli yüz soruyla bu işi e, halledeceğinizi düşünüyorsanız kusura bakmayın. Daha nice yıllar sınava hazırlanırsınız. Ya da bir Osmanlı'nın e, duraklama dönemi yüz iki yüz soruyla çözdüğünüz ya da hallettiğinizi düşünüyorsanız kusura bakmayın, yanılırsınız. Onun için bol konu, konu çalışmanın dışında bol soruyla pekiştireceksiniz. Artı en büyük ve en önemli mesele olduğunu düşündüğüm bir diğer konu sevgili öğrenciler, yanlış ve boş soruların üzerinde harcadığınız zaman. Varsayalım Osmanlı'nın gerileme devrine çalıştınız, bin tane soru çözdünüz. bin tane soruyu çözdünüz sevgili öğrenciler. dokuz iyi çalıştınız, dokuz yüz tanesini doğru yaptınız. Yaptığınız dokuz yüz soru zaten sizin cebinizde olan. Zaten siz onu yaptınız sevgili öğrenciler. Ama benim için ve sizin için en önemli nokta burada nedir?
O geriye kalan yüz tane soruya harcadığınız zamandır. yüz soru için önce bir güzelce kafa yordunuz mu? Niçin yaptı, yanlış yapıp yapmadığınızı, niçin doğru yapamadığınıza baktınız mı? Cevap anahtarım hatalı. Bunları bir kontrol ettiniz, kafayı yordunuz. Onunla, o yanlış yaptığınız sorularla haşır neşir oldunuz. Oldunuz mu sevgili öğrenciler? Ya kusura bakmayın. Sizi ilerletecek olan o yanlış yaptığınız, boş bıraktığınız sorular. Eğer o yanlış yaptığınız, boş bıraktığınız soruların üzerine gitmezseniz hiçbir ilerleme kaydedemezsiniz. Çünkü bilmediklerinizi attınız bir kenara, bildiklerinizi artıyı koydunuz. Ha, dokuz yüz tane doğru yaptım ben dediniz. Ya o sorulardan ya da ona benzer sorulardan, o devirden gelen Osmanlı'nın gerileme devri demiştik. İki tane soru çıkarsa ve bu iki tane soru da o sizin yapamadığınız soruların etrafında dönen sorular olursa ne yapacaksınız sevgili öğrenciler? Gitti sizin yedi ya da işte on ya da on bir sorudan e, iki tane sorunuz gitti. Önemsemediniz çünkü geçtiniz sevgili öğrenciler. Yine öğrencilerin çok önemli hatalarından bir tanesi o yanlış yaptıkları soruları ya da boş bıraktıkları soruları hemen işte birazcık böyle üzerinde hafif düşündükten sonra ha şuymuş ya cevap da şu, tüh gözümden kaçmış falan deyip hızlı hızlı hmm, halledip bir kenara atmaları. Hayır. O soruları kesinlikle atmayın sevgili öğrenciler. İleride sizin için en güzel tekrar aracı bunlardır. Yaptıklarınızı, öğrendiklerinizi zaten öğrenmiştiniz. O zaman yapamadıklarınızı bir kere daha gözden geçirmek için o soruları eğer bir kutunun içerisine atarsanız ya da bir kumbara oluşturursanız ya da bir zarf ya da bir dosya oluşturursanız, klasör oluşturursanız o klasörün içerisine alıp sınava yakın dönemde mesela üç ya da dört gün sadece o sorularla haşır neşir olabilirsiniz. Böylece yapamadığınız geçmişte e, sizi zorlayan soruları güzelce bir elden geçirmiş olursunuz ve o konuları güzelce hatırlamış olursunuz. Doğru söylüyorum. Doğru değil mi arkadaşlar? Yanlış mı söylüyorum? Yine en önemli noktalardan bir tanesi Ocak ayı gelmiş. Bazı velilerle konuşuyorum ya da annelerle, e, babalarla konuşuyorum. Diyorum ya çocuğunuz yakın zamanda deneme sınavında netleri nasıldı acaba? İşte bir Y K S işte ya da L G S'de deneme çözdüm. En son deneme, birkaç denemesi nedir hatırlıyor musunuz diyorum. Bazen öğrencilerden hocam ben daha denemelere başlamadım, hazır değilim ki diyor. Ya da anne baba çocuğum daha hazır değil hocam başlamadı, inşallah başlayacak, biraz konuları bitsin de. Ya siz neye göre kendinizi ölçüyorsunuz? Nasıl bir yolda ilerlediğinizin farkında mısınız? Yani haftalık inişlerinize çıkışlarınıza bakmazsanız, haftalık bir e, denemelerde hedefiniz olmazsa, Ya bu iş nasıl ilerler, ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Yine size şöyle söyleyeyim. Örneğin Eylül ayında çalışmaya başladınız. Oturdunuz bir tane T Y T çözdünüz. Ya da bir tane L G S çözdünüz. yirmi tane netiniz var. Sizi kaç net kurtarıyor diyelim? seksen tane net gideceğiniz bölümü kurtarıyor. Ya da işte yetmiş tane net gideceğiniz bölümü kurtarıyor. O zaman Eylül ayından Eylül'ün sonuna kadar ortalama bizim kaç haftamız var sevgili öğrenciler? on çarpı dört, kırk hafta gibi bir süremiz var. Ha, ben şu an yirmi beş netteyim. O zaman benim seksen nete gelmem için kırk haftalık bir süre var önümde. O zaman bir nokta yirmi beş net haftada artırmalıyım gibi bir hedef çok da hoş olur. Haftada bir nokta yirmi beş nette artırmak hem kolay olur hem de sizi motive eder. Ağır ağır hedefe doğru gidersiniz. Bazı haftalar olur iki tane geri düşersiniz. Diğer hafta üç tane yukarı gidersiniz. Tabii e, hemen yanlış yapar yapmaz da buna e, paniklememek gerekiyor. Ya da işte geriye gittiğimizde hemen paniklemek doğru bir şey değil sevgili öğrenciler. Onun için arkadaşlar e, bir e, baştan söylüyorum. Başarı ya da eğitimdeki ilerleme süreci öncelikle bir sabır işidir. Sabrın sonunda planlı ve düzenli bir şekilde çalışmışsanız, kendiniz öğrenmeyi öğrenerek çalışmışsanız, birilerinden hemen yardım almamışsanız, çünkü sınavda takıldığınızda size kimse yardım etmeyecek sevgili öğrenciler. Her takıldığınız soruda bir yerlere sığınmayın. Biraz kafa yorun, biraz çaba harcayın. Ve düzenli olarak haftalık tekrarlarınızı yapmışsanız, hedeflerinizi belirleyip haftalık denemeleri buna paralel olarak ilerletmişseniz, yanlış ve boş sorulara zaman ayırmışsanız ve onların üzerine gitmişseniz, kafa yormuşsanız, gerekirse o konulara tekrar bakmışsanız, ders çalışırken dersten derse, konudan konuya atlamadan oluşturduğunuz o doğru program doğrultusunda her dersi baştan başlayıp belli bir düzen içerisinde kademe kademe, aşama aşama ilerletmişseniz korkacak bir şey yok. Siz elinizden geleni yapmışsınız. Günlük yedi sekiz saat ders çalışmışsanız siz elinizden geleni yapmışsınız. Ama günlük on saat uyuyup da altı saat ders çalışmışsanız kusura bakmayın, sizden önde gidenler sizi elbette geçecektir. Bir söz vardır. Ben çalışırken sen uyuyorsan benim şanslı olduğumu düşünme der. Çok güzel bir söz. Başaranların şanslı olduğunu düşünmeyin. Siz ne yaptığınıza bakın.
Umarım bu konuşmamdan bir şeyler çıkarmışsınızdır. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar sevgili öğrenciler. Kendinize iyi bakın.